Her gün bir vukuat.
Ne olmuş? Kimi vurmuşlar?
Sami'yi vurmuşlar ya.
Şeridi geçmeyelim lütfen, geride bekleyin.
Müdürüm, bizim saydığımız 5 kovan var.
Üçü ölen adamı vurmuş. Babayla oğluna da birer kurşun isabet etmiş.
Sami'yi biliyoruz. Adam çete üyesi. Baba oğlun ne alakası var onu anlamadım.
Biz de anlamadık müdürüm. Galiba kazayla vuruldular.
Müdürüm, bir gelebilir misiniz?
Ne oldu?
Benim muhbir, onu çağırdım. Mahalleyi iyi biliyor.
İyi tamam hadi gel.
Gelin hadi. Yavaş yavaş toplayın burayı.
Bana anlattıklarının aynısını müdürüme de anlat.
Çete bunlar. Araba çalıp tamirhanelere hurdalığa götürüyorlar.
Onu biliyoruz. Başka?
Bu ölen Sami çetenin lideriydi. İşi o organize ediyordu. Bizim buradaki aşağı mahalle, Dere mahallesi. Oradakilerle husumetleri var.
Onlar da çete yani.
Sabah Azmi araya girmeseydi birbirlerine giriyorlardı.
Peki bu Azmi kim?
Kahveci. Mahallenin eski ağır abilerinden. Ondan biraz çekinirler.
Çekinmiş halleri buysa.
Başka kim var bu çetede?
Levent'le Harun var. Sami parka girerken yanında Levent de vardı.
Lan oğlum bunu niye baştan söylemiyorsun?
Ne bileyim abi, söyledim işte.
Şu Levent kim? Adresi neresi? Hemen buluyoruz Cemal.
Tamam abi. Gel sen benimle.